Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle kuşlarıma bakacağım. Epeydir ee, video atamıyorum. Belli bir nedenler vardı. Şu an size kuşlarımı göstereyim. Burada yavruları var. Onları da göstereyim şuradan size. Bakın. Bunlar Rainbow çalışmamız arkadaşlar. Maviye tonla, bu ton fazla tutulmuyor diye mavi ton atması için erkeği mavi seçtim. Ama çoğu sarıbaş ama renkleri tam belli değil. Mavi mi olur, siyah mı olur? Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. dört adet. beş taneydi. Bunun yumurtasının bir tanesini başka kuşa kaydırdık. Bu kuş bakmaz diye. O da öbürkü bakmadı. Bu bakıyor. Yani nasip bu şekildeymiş artık. Yani eş, bunlar bu şekilde eş arkadaşlar. İkinci burada da var bir tane rainbow kuşum. Bunun da yavruları var, onu da göstereyim şöyle. Kuşumuz biraz yeni. Yavrular yeni çıktı. beş yumurta var. Bakın arkadaşlar şu şekilde onlar da. Elinden geldiğince temizliyorum ama yani batırıyorlar arkadaşlar. İnanın uğraşmak zor yani. Bunu gösterdim. Burada da arkadaşlar bu erkeğim. Burada da fazla yavrum yok. Bir adet yavrumuz var. Bu şekilde onu da göstereyim. Şu şekilde alalım. Ay kaçtı. Gel gel gel. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde verdi. Genelde başka arkadaşlarına gidiyorum. Sarıyla mavi kuş eşlediğinde, yani yeşil kuş eşlediğinde bu şekil yavru atması muhtemel oluyor arkadaşlar. Bu Ünal Vlog kanalında da görebilirsiniz. Beşizler diye hatta atmış oraya. Yine arkaya atladı bir saniye. Şu şekilde koyayım. Atlama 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 oğlum. Yavrum atlama. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da bir çift takımım var. Bunlardan yavru alamadım. Daha önce aldığım üç üç yavrum bunlar. Onlar o takımdan aldım. Tabi yumurtalar farklı kuşlardan geldi. Bu şekilde arkadaşlar. Sizce bu erkekle dişi iyi mi? Yavrusunu ben pek renk olarak beğenmedim. Ee, beyaz bir erkekle mi eşlesem sarıyı daha iyi olur. Sizler yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu şey, bu takımdan umutluyum arkadaşlar. Çok güzel yavruya bakıyorlar. Kursak doluluğu çok güzel bakıyor. Onları da çıkarayım bakın arkadaşlar. Maşallah da alırım yani. Kursak dolulukları çok mükemmel. Buradan da görüleceği üzere çok dişi çok güzel yavrulara bakıyor arkadaşlar. Fazla da elleyip yavruları ürkütmeyelim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hayırlı günler. Herkesin üretimi bol olsun inşallah.